Günaydın sevgili dostlar. Bir başka yol sohbetiyle sizinleyim. Bugün aslında video çekmek istemiyordum. Planlarım dışındaydı ama görüyorsunuz buradayım, sizinleyim ve video çekiyorum. Neden böyle bir karara vardım aklımda yokken? Çünkü sabah ilginç bir konu aklıma geldi. Uyandım, şöyle bir etrafımı değerlendirdim, gözlemleyip inceledim. Ve her gün yaptığım gibi çocukluğumdan bu yana alışkanlık haline gelmiş olan bir davranışı hemen gerçekleştirdim. Zaten o beni uyandırdı. Aman Allah'ım dedim. Ustamın söyledikleri gerçekleşti. Ve ben bunu kim bilir kaç yüz bin kez çocukluktan bugüne yaşadım. O da şuydu. Odadaki her türlü dağınıklık, plansız bir şekilde bir kenara fırlatılmış bir eşya, belki yastıklar, sandalyelerin yerinde olmaması, belki perdelerin bile belli bir düzen çerçevesinde durmaması ve daha nice detay. Bunlar kadim dönemlerde şöyle rahatsızlık uyandırarak bir uyarıyla insanlara anlatılırmış. Derlermiş ki, içinde yaşadığınız ev dağınıksa zihniniz de bundan payını alır ve dağınıktır, hızlı karar verme becerisine uzaklaşmıştır. Daha gergindir, daha huzursuzdur. O yüzden erdem yolunda eğer yolcu olduğunuza inanıyorsanız, bu yolculukta en temel ihtiyaçlarınızdan bir tanesi temizliktir, düzendir. Tabii bu ilk duyduğumuzda insana, belki sizler de defalarca kez bunu farklı yerlerde duymuşsunuzdur. Farkındalık söyleşilerinin de bir konusudur aslında bu. Aman Allah'ım diyebilirsiniz, öyle şey mi olur? Ne diyorlar? <laughs> Ne kadar dağınıksanız, masanız ne kadar dağınıksa, eviniz, yatağınız, arabanız, çantanız o kadar zekisiniz diye bir anlamsız bir uydurma habere gönül bağlamış olma ihtimalimiz var değil mi bu dünyada? Çünkü sosyal medya denen o enteresan dünya bize ne belirsiz, teyit alınmamış, birilerinin kendilerini daha güvende ve rahat hissetmesi için belki de uydurulmuş, işine geldiği için bir şekilde de yaygınlaştırılmış bilgiler olabilecek bir yer. O yüzden bunu filtreleme imkanı bulamadan kabul etmiş ve kendimizde de birazcık dağınıklık gördüysek kendimizi ve o davranışımızı haklı göstermek için aman Allah'ım evet ben çok zekiymişim diyerek, hani hep çocuğunuz çok zeki ile başlayan cümlelerde mutlu olup ama çalışmıyor kerata lafına benzetelim bunu. Yani mutlu oluyoruz, Çocuğunuz çok zeki övgüsünden sonra duyduklarımız artık çocuğumuza değil öğretmene ait sıkıntılarmış <laughs> gibi kulağımıza geliyor ya, aynı öyle. <clears throat> Öyle bir haberi belki okumuşuzdur, farkına bile varmamışızdır, beynimizin bir kenarındadır ve beyin kendi iyiliği için bunu mutlaka kenarda tutmuş olabilir. Bu yüzden de kendimizi dağınıklık çerçevesinde iyi hissetmek adına bu tür uydurma haberlere bel bağlamış olabiliriz. Ha öyle ya da değil, eğer öyleyse beni iyi dinleyin çünkü o bir uydurma, bilim bunu reddediyor. Bununla ilgili daha önce de paylaşımlar yapmıştım. Neden reddettiğini, bu kadim bilgilerin modern bilimce nasıl teyit edildiğini en azından bu konuda şöyle hatırlayalım kısaca. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki hem yüz analizi yöntemlerinde hem beden dili analizi yöntemlerinde, hatta mikro ifadelerde bilinç dışının yaptığı tüm filtreleme ve tespit süreçlerinde beyin şu temel kuralla çalışıyor. Eğer maruz kaldığımız duyu organlarımız çerçevesinde bize ulaşan veriler beynimiz için normalden fazla ek nöral yük oluşturuyorsa, beynimiz sebebini henüz tanımlayamadığı bir huzursuzluk, gerginlik ve güvensizlik hissediyor. Ekstradan nöral yük ne demek? Şu demek, beyin kendisine ulaşan her bilgiyi bir şekilde işlemek ve öncelikli olarak kişi için güvenilir ya da tehdit olup olmadığına dair bir ön filtre ve elemeden geçirdikten sonra değerlendirmeye devam etmek durumunda. Eğer öyleyse şunu anlıyoruz ki kadim dönemlerde binlerce yıl önce o büyük insanların fark ettiği bu güzellik artık bilim tarafından da onaylanarak şu şekilde hatırlatılıyor, özetleniyor. Daha huzurlu, sağlıklı, farkındalıklı, erdemli bir hayat istiyorsanız önemli şartlardan bir tanesi düzen, tertip ve temizlik. Tabii bunu bütüncül anlamda değerlendirmek lazım. Yani temizlik dendiğinde zihnimizin gürültülerinden olabildiğince uzaklaştırılması, kalbimizin vicdan, dürüstlük, ahlaki temizlik, etik değerler, işini düzgün yapmak, karşılıksız yardım ya da sevgi gibi birçok anlamda temiz olması, sözcüklerimizin temiz, abartıdan uzak olması ve aynı zamanda sözcüklerimizin nezaket çerçevesinde kısa öz ne demek istiyorsak o doğrultuda dışarıya bir filtreyle çıkması. Nasıl davranışlarımızın bir şekilde bizler tarafından bilinçli, odaklanmış zihin tarafından fark edilerek dışarıya sevk edilip edilmemesi kararı ve kanaati bir farkındalık sürecini temsil ediyorsa sözcüklerde de öyle olacak. Yani temizlik sadece odanı temizle, çantanı temiz tut, derle topla, dağınıklık varsa anlamına gelmiyor. Tamamını içe alacağız ve hijyeni de bunun yanına koyacağız. Çünkü hijyen sağlık demek. Sağlık kişinin hem kendisine hem de dış dünyaya öncelikli olarak o merkezi sinir sisteminde göndermiş olduğu mesajlarda iyilik hali demek. Bu da huzur demek, mutluluk demek. Yine hayat bize böyle hediyeler sunacak, başa çık şunlarla diye ve biz onlarla daha güçlü malzemelerle daha sağlıklı şekilde başa çıkabileceğiz de o yüzden. İşte sevgili dostlar, eğer ben her gün geçtiğim yolda, ki ustam bana bu örneği vermişti, her gün yürüdüğüm caddede, sokakta dağınık, kirli, pis eşyaların atıldığı, çöplerin maalesef toplanmadığı ve belki koku itibariyle de hoş olmayan yürüdüğümüz yolun da kirli olduğu, atıkların olduğu, insanların aracılarından ya da evlerinden attıkları bazı atıklarla diyeyim işte oluştuğu bir yolda yürüyorsak, insan beyni bundan nasibini olumsuz anlamda alıyor ve ne olduğunu anlamadığı bir huzursuzluk, güvensizlik ve gerginlik yaşıyor. İşte modern bilimde diyor ki bir kişinin yüzünde normalden fazla abartı mimik varsa bu bizim öncelikli filtreleme sistemimizdeki güvenliğimizi temin etmek adına kullandığımız sistem için sıra dışı bir yük, nöral yük oluyor ve bu nöral yük bizi gerginleştiriyor. Beden dilinde bir kişinin abartı, sıra dışı bir yine fazla davranış kalıpları sergileniyorsa yine bedenimiz için bu zihnimize gönderdiği mesajlar ve geri tekrar bedenimize göndermiş olduğu davranış kalıpları açısından önem taşıyor ve sıra dışı normal üstü bir nöral yük bizi huzursuz ediyor. Dinlerken sözcükler, gözlerken davranışlar, mimikler ve mikro ifadeler de aynı. Bu kadar hassassa beyin, ki öyle, içinde bulunduğumuz ortamla birlikte Dahil olduğumuz gruplar ve o gruplardaki insanların tavırları da bizim huzurumuza, erdemli yaşam yolculuğumuza etki ediyor. Yani bir kere daha yine benzer bir sonuca varıyoruz. Hepimiz ve her şey bağlantılıyız. Bir kişinin düzensiz odasına girmek, bir kişinin dağınık zihnine girmekten farksızdır. Öyleyse o kişi zaten bizsek, kendi düzensiz odamızda geziniyor olmamız, kendi dağınık, düzensiz zihnimizde geziniyor olmak zorluğuyla eşdeğerdir. Öyleyse değerli dostlar, bunu hani o çok sevdiğimizi iddia ettiğimiz çocuklarımız, yani gelecek nesillerimize de davranışla kazandırabilmek adına evlerimizi, odalarımızı, masalarımızı, çantalarımızı, çekmecelerimizi ve bu sayede zihinlerimizi, kalplerimizi temiz, düzenli, tertipli tutmamız gerekiyor. O zaman hayat bütüncül anlamda bize gülümsemeye başlayacak. Hem de içtenlikle. Samimiyetsiz gülümsemeler ne kadar kötüyse, hakikati reddederek gülümsediğimizde de içtenliksiz bir gülümsemeyle kendimize ve çevremize o kadar kötülük yapmış oluyoruz. Bunu aklımızda tutmakta fayda var. Teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.